Antalya'da sabahtan yörük göçü yapıldı. Sonra Düzlerçamı'na gelindi. Türk Dünyası, Yörük Türkmen Dernekleri halkımızla birlikte 3 gün Yörük toyu var. 35 yıl önce Yörük Obalarımız programıyla başladığımız yolculukta evvel tek başımıza depiniyorduk, mücadele veriyorduk. Şimdi sayımız o kadar çoğaldı ki çok sayıda televizyonda, çok sayıda programcılarımız çoğaldı. Bu da size daha çok kolay ulaşıyoruz. Çok yerde, 10 yerde şölen varsa birçoğu size ulaştırıyor. Birini bir arkadaş, birini bir arkadaş, birini bir arkadaş. Çok yerde şölen olması doğal. Niye doğal? 4 ay şölen olsa 16 hafta yapıyor. 16 tane pazar var. Ama 1000'e yakın dernek var. Dolayısıyla 3-5 şölen bir anda olabiliyor.
Evet, evet.
Denizli'de yaşıyor. Öğretim üyesi hoca. Aynı zamanda mesleği dışında başka bir hobisi daha var. Mimar.
İnşaat mühendisi.
İnşaat mühendisi. Ama bir taraftan da Türk tarımına yön vermek için mücadele veriyor. Türk tarımına mücadele verirken Devrim ALKAYA hocamızın adı, mücadele verirken gelecekte gıda savaşlarının olacağını, su savaşlarının olacağını, gıtlığın olabileceğini, kuraklığın olabileceğini düşündün mü?
Biz bunu birkaç yıl önce pandemide yaşadık, Gördüğünüz gibi.
Evet.
Ukrayna-Rusya savaşında da Avrupa ve Türkiye buğdaya ulaşmakta zorluk çekti ve buğday koridoru oluşturuldu. Ülkeler Türkiye'nin araya girişiyle ve insanlar ekmek yemeyi başardılar. Her zaman böyle bir tehlike var. O yüzden Türkiye'nin yeniden kendi kendine yetebilen, kendini doyurabilen bir ülke olması şart. Aslında burada toplanmamızın ana nedeni Yörük kültürünü, Türk kültürünü ve köy kültürünü sürdürmemiz gerekiyor.
Yani üretimi sürdürmek gerekiyor.
Evet, köy kültürü olmazsa, Yörük kültürü olmazsa bizim keseceğimiz, ibadet amaçlı keseceğimiz kurban bile Yeni Zelanda'dan gelir.
Yani
Yani kendi ibadetimizi bile yapamayız.
Ülkelere savaşı verirsek göndermeyi verir.
Göndermeyezler işte kaldı.
Kendileri aç kalırsa bizi mi doyuracak? Kendilerini doyuracak.
Bir anda çiçek yağı bulamaz hale geldi ülke.
Evet.
Gördüğünüz gibi pandemi döneminde.
Öyleyse Yörük kültürü, köy kültürü, milletin efendi dediği, Atatürk'ün efendi dediği köylü yaşamalı, üretmeli, şehirliyi doyurmalı.
Kesinlikle.
Köylü biterse, çiftçi biterse, çoban biterse şehirli ne yiyecek?
Şehirli aç, şehirli aç kalır. Önce köylünün değerini ve itibarını iade etmemiz gerekiyor.
Evet.
Köylünün para kazanmasını sağlamamız gerekiyor.
Köylü para kazanırsa zaten toprağını Çok sever.
üretmeye devam eder.
Toprağın bir karış toprağını boş bırakırsa köylü o gece uyuyamaz.
Evet.
Biz bunu biliyoruz. Öyleyse köylünün kooperatifler yoluyla, birlikler yoluyla elinden tutacağız. Herkes kendi köyüne sahip çıksa, köyünün ürününü, nenesinin sütünü alsa köylümüzün karnı doyar ve üretim devam eder.
Evet. İnşaat mühendisisin. Şimdi taş duvar, kuru duvar, üstüne kilim germişler. Alacık, kara çadır, toprak dam, kabuk dam, çam kabuk, şey, ardıç kabuklarından. Kabuk dam, çınga, beton.
Adım İlerlemiş, evet.
bir süreç var. Bunların hangisi sağlıklı?
Bizim toprak evlerimiz, kerpiç dediğimiz en sağlıklısı. Ama şu andaki nüfusu tabii o kadar kerpiç evlere sığdırmamız mümkün değil. Ancak geniş alanların bulunduğu köylerde yine geleneksel yöntemlerle yapılar yaparak sağlıklı bir yaşam sürmek mümkün.
Eskiden derse gızlan topraklara genelde ev yapmazlar. Çünkü gızlan insan romatizma yapar. Hayvanlara bile romatizma yapar. Daha çok bozlan topraklara. Bir de Türkler arının, kovanın yüzü, kapısı nereye bakıyorsa, yani güneye bakar. Yörüklerin, Türklerin evi de güneye bakardı.
Evet.
Şimdi bu karıştı mı?
Biraz karıştı. Arap kültüründe doğu batıdır mesela bu.
He.
Bizde güney kuzeydir.
Evet.
Şimdi yönlerin, yolların şekline göre bazen değişiklikler yapılmak zorunda kalıyor ama eski köy evlerinde Birikim var, evet.
Ama binlerce yıllık bir birikim var. Atalarımız Neden?
Yönümüz var. Çünkü kimse kimsenin güneşini kesmez.
Kesmez.
Kimse kimsenin manzarasını kesmez. Kimse bir diğerine rahatsızlık vermez. İnanılmaz bir Türk kültürü var, köy kültürü var. Biz bu kültüre sahip çıkabilmek için buradayız.
Peki bir inşaat mühendisi olarak eskiden atalarımız yurt kuracağında kuzuların, oğlakların ciğerlerini asardı değerli izleyiciler. Akşama da dolaşır, her gün dolaşır. Nerede ciğer fazla dayanıyorsa oraya yurt kurardı. Yani ömür uzun, havadan, sudan, topraktan. Şimdi ömür uzunluğunu, yaşamı olabileceğini tahlil eden bir çalışma var mı? Yoksa herkes kava sesleyelim.
Şu an tam tersine döndü. Sahiller dolar oldu yaz dönemleri, sıcak, nemli hava. Hastalıklar da arttı gördüğünüz gibi. Eski yörüklerimiz yazın yaylada, kışın sahile inerlerdi ve çok da sağlıklıydılar. Bu yöntem halen devam edebilir. İki öğün yemek yenirdi eskiden bildiğiniz gibi. Eski düzene tekrar ulaşamasak bile en azından mümkün olduğunca Türk örf ananelerine uymamız ve eski kültürümüzü yaşatmamız gerekir. Ama bu sadece işte duyuyorsunuz biz davul zurna sesiyle değil, örfle, ananeyle, kültürle mümkün.
Evet.
Bütün bunların kıymetini bilmemiz lazım.
Evet. Yörük Türkmen Dernekleri olarak ata mirası ne varsa yaşatacağız. Doğayı koruyacağız, üreteceğiz. Türkiye'yi tam bağımsız yapacağız. Ele güne muhtaç olmayacağız.
Evet. Çok teşekkür ederim değerli başkanım.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun.